Evet, evimizin bu duvarı rutubet alıyordu daha önce. Şimdi rutubeti kestik. Dekorasyon yapacağız. Betondan taş duvar görünümü yapacağız. Öncelikle elektrik tesisatını çektik. İki tane aplik koyacağız buraya. Şimdi biraz hazır sıvayla kalekini karıştırdık. Bir sıvı haline getirdik. Duvara sürüyoruz. Sonra taş duvar deseni çizeceğiz. Aşamalarını gösterelim size. Evet, beton yaptıktan sonra bu şekilde doku verdik duvarlara çizmeden önce. Biraz kurum, kuruyacak, yani kurumayacak. Biraz çekecek. Böyle dümdüz kaymak gibi bir beton olmaması gerekiyor. Bu şekilde yaptık. Böyle devam ediyor. Hala Yiğit Bey. Yiğit Bey, nasıl? Kolay mı beton duvar yapmak?
Vallahi benim için kolay.
Görüşlerinizi alalım.
Benim için kolay. Harç yapayım şimdi de.
Evet, bir harç yapacağız şimdi. Evet, biz şu, bu şekilde ağaçtan bir aparat yaptık. Dümdüz çekmek adına çizgileri bu şekilde.
Burası biraz çeksin kendini. Biz şimdi buranın demiri nerede?
Evet, elimizle taş duvar tuğla deseni çizdik. Biraz kurur gibi olursa daha iyi kazanıyor. Yaşken yapmamamız lazım.
Evet, e, duvar kuruduktan sonra bu şekilde fırça yardımıyla üstünden fırçalıyoruz. Dökülenler dökülüyor. Tam da kurumadı ama biz biraz sabırsızız. Bu şekilde fırçalıyoruz. Yere dökülüyor zaten toz şeklinde. Bunun üstüne eskitme yapacağız. Boyayıp. Hoş bir görüntü oldu. Boyarken de göstereceğiz size. Evet, duvarımız kurudu. Şimdi renklendirme işlemine geçtik. Ee, Cadence'in klasik meşe rengi, kan kırmızısı, birazcık da siyahı karıştırdık. Bu rengi elde ettik. Üzerine eskitme yapacağız. Bu şekilde boyuyoruz tek tek. Aralarına da tabii boyadığımız oluyor. Onları da kapatacağız, tekrar boyayacağız griye. Belli olmayacak.
Evet, herkese merhaba. Ee, dün boyamış olduğumuz duvarımıza bugün eskitme pudrası, Cadence'in eskitme pudrasıyla kuru süpürme tekniği ile eskitme yaptık. Beyaz ve siyah ile bu şekilde isli bir görüntü oluştu. Şimdi derz aralarını boyuyoruz. Bu şekilde derz aralarını boyuyoruz. Güzel bir doku oldu. Tuğla gibi oldu hani. Herkese merhaba. Ee, betondan yapmış olduğumuz tuğla desen taş duvarımız bitti. Televizyon sehpamız da geldi. Şöyle çok gerçekçi oldu. Boyadık. Boyayarak yapmıştık. Evet, son hali bu şekilde.